De tam hazır olun. 2'de hemen yerlerinizi alın. 3'te şimdi başlayın.
Bırakıldı ve başladılar.
2025 yarışı başladı ve yine o Alman. Alman iyi gidiyor.
Düşmüş olabilir ama yarış dışı değil. Kostümlüler birer birer hızla aşağı iniyor.
Görünüşe göre zafer gözlerimin önünden kayıp gidiyordu.
Kostümlüler perişan halde. Arkadalar. Şunlara bakın. Hepsi ifadesiz yüzleriyle. Ama o maskelerin altında neler oluyor bilmiyoruz.
Şansa ihtiyacımız yoktu. Yarışa dönmek için mucize lazımdı. Burası peynir yuvarlama. Burada mucizeler gerçekleşir.
O da ne? Bitirmek için zıplama.
Bu bir foto finish olacak. Sonuna kadar zorluyorlar. Geçildi mi yoksa? Sanırım geçildi. İşte orada. Süpermen. Bu yarışı kazanabilir.
Çok yakın. Çok yakın.
Aman tanrım.
İyi misin? Ben mi kazandım?
Hey dostum, nasılsın?
Evet, her şey yolunda. Sağ ol.
Kim birinci oldu? Henüz netleşmedi.
Sonuncumuz da bitiş çizgisine ulaştığında.
Anladığımız gibi bir araya toplandık. Kazandıysak değişimi yapmaya hazırdık. Yes. Çıkar.
Gerçekten ne